Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, Ekim ayı tarot yorumlarımı izlemeye hoş geldiniz. Şimdi size aşk, para, kariyer ve eğitim hayatınız hakkında yorumlarda bulunacağım. Özellikle eğitimi bu ay eklemek istedim. Malum okullar açılıyor. Bu eğitim dönemine nasıl başlayacağınız hakkında bir fikriniz olsun istedim. Çok güzel haberlerin olduğu bir açılım olacak bu. Çünkü tarotun en sevdiğimiz kartları açılımınızda göründü. Geçtiğimiz aydan kalan bir etki vardı aşk hayatınızda. Partnerinizle ilgili çeşitli korkularınız vardı sevgili koçlar. Bu korkular nedeniyle partnerinizle ilişkiniz bir miktar sekteye uğramıştı. Onu kaybetmekten korkmak ya da terk edilme korkusu gibi çeşitli korkularla yüzleşmiştiniz. Bu ayın başında yine o korkular bir miktar sizi huzursuz edecek, rahatsız edecek. Ama bu sayede partnerinizle bir konuşma yapacaksınız. Karşılıklı uzlaşmak üzere. Onun yaklaşımı da bir hayli iyi görünüyor. Birbirinizle iletişiminizin güçlendiği bir ay geçiriyor olacaksınız bu sayede. Bu konuşma her ikinize de iyi gelecek. Çeşitli yeni kararlar alacaksınız. Birlikte iş yapmak, birlikte bir bebek sahibi olmak ya da birlikte yeni bir projeye başlamak gibi fikirler geliştireceksiniz. Bu ortaklık her ikiniz için de iyi olacak. İlişkinizi de bir basamak daha yükseltecek gibi görünüyor. Birlikte bir tatil de planlayabilirsiniz. Ekim ayı içinde küçük de olsa kısa da olsa her ikinize de iyi gelecek bir tatil olacak bu. Tarot'un en sevdiğimiz en güzel kartlarından bir tanesi aşk açılımınızda göründü. Yıldız kartı. Bunun anlamı önemli bir dileğin gerçekleşmesi demek. Aşk yaşamınızla ilgili ay biterken ne diliyorsanız, ne istiyorsanız o gerçekleşecek demektir. Şimdi bir süredir ayrılık yaşayanlar soruyor olacaklardır yorumları izledikleri zaman acaba biz bir araya mı geleceğiz? Olabilir, büyük ihtimalle bir araya gelme söz konusu. Hali hazırda taze ise ilişkiniz, partnerinizle ilişkinizde çok uzun süreli bir ayrılık yaşanmadıysa, henüz ayrıldıysanız bunu bir tekrar bir araya geliş olarak kabul edebilirsiniz sevgili koçlar. Mali konulardaysa bir biçimde hak ettiğinizi almak isteyeceksiniz. Bunun için aslında çekinmemeniz gerekiyor. Eğer yöneticilerinizle konuşmanız söz konusuysa, bir zam istemek ya da talep ettiğiniz şeyi açıkça ifade etmeniz gerekiyorsa bunu ayın başlarında yapabilirsiniz. Hiç de çekinmeyin çünkü sizin için ay başında en önemli konu bu olacak. Hak ettiğiniz kadar kazanmak ya da hakkınız olduğuna inandığınız bedeli talep etmek. Evet, minik bir risk var ve ay ortasında bu riski daha fazla hissediyor olacaksınız. Eğer serbest çalışıyorsanız işlerinizde bir yavaşlama, durağanlık olabilir mi diye düşüneceksiniz. Bunun için yeni girişimlerde bulunacaksınız. Yeni girişimlerin kartı göründü açılımınızda. Bu yeni girişimler acaba size zarar mı verir, zaman içinde kayıplar mı yaşatır diye endişeleriniz olacak sevgili koçlar ama gerçekten bu endişeye hiç gerek yok. Hiçbir şey süregelen durumu bozmayacak. Dışarıdan hiçbir olumsuz faktörün etkisi altında değilsiniz ay boyunca. Hatta tam tersine o yeni girişimlerinizin sizin için çok iyi sonuçlanacağının müjdesini verebilirim. Çünkü yine tarotun en iyi kartlarından birini gördük açılımınızda. Ailece sevineceğiniz, yani eğer serbest çalışıyorsanız daha iyi kazanacağınız, bir yerde çalışıyorsanız daha iyi maaş alacağınız bir süreç başlayacak. Ailece buna sevineceksiniz ve kutlayacaksınız hakkıyla. Kariyer ve eğitim yaşamınızla ilgili kartlar yine pozitif, geçtiğimiz aydan kalan bir etki vardı. Ayrılmak zorunda hissettiniz. Belki yeni bir okul kazandınız ve ailenizden ayrılıp uzaklaşıp başka bir kente gittiniz. Buna mecburum diye düşündünüz. Çok da hoşunuza gitmedi. Ya da böyle bir şey söz konusu değilse işinizden ayrılmak, görevi bırakmak gibi düşünceler içine girdiniz. Bunun için önemli bir adım da attınız ama son dakikada vazgeçiyorsunuz diyeceğim. Neden bundan bahsediyorum? Burada gördüğümüz ayrılık kartı gerçek anlamda bir ayrılığı değil, düşüncelerde, fikirlerde oluşan ayrılığı simgeliyor. Eyleme dönüştürülmeyen düşünceleri simgeliyor. Sadece düşünsel olarak harekete geçmek istediniz ama geçemediniz veya okulla ilgili, eğitimle ilgili bir şey söz konusuysa buna zorunlu oldunuz, mecbur bırakıldınız diye düşünerek gittiniz gibi yorumlar yapmak istiyorum. Ay ortasında kendinizi çok daha cesur, cüretkar hissedeceksiniz. Çok önemli adımlar atacaksınız. Ayrılmak yerine talepte bulunacaksınız. Eğer eğitim hayatınız söz konusuysa ailenizden ya da yöneticilerinizden ciddi talepleriniz olacak ve bunun için ihtiyacınız olan tek şey cesaret. Onu da bulacaksınız sevgili koçlar. Bu cesaret sizi sonuca ulaştıracak mı? Bu işte muallakta kalıyor bu ayki açılımınızda. Belki ileride olabilir, yapabilirim dediğiniz bir sonuçla karşı karşıya geleceksiniz. Yani cesaretinizin sonucunda elde ettiğiniz şeyi hakkında henüz bir fikrimiz yok. Belli ki bu etki bir sonraki aya kalıyor. Kasım ayında bunun cevabını alacağız. Ama Ekim ayı biterken Siz belki ileride yeniden böyle bir adım atarım, şu an aldığım cevaplar beni tatmin etti, beklemede kalmalıyım ama ileride bunu eyleme dönüştürmeliyim düşüncesi içinde olacaksınız. Hem eğitiminizle ilgili hem de kariyerinizle ilgili beklentilerinizi bir süre erteleyeceksiniz. İleride tekrar harekete geçmek üzere. Bu sizin için üzücü ya da yorucu bir sonuç çıkartmıyor. Kartlarınızda hiçbir üzüntü görünmüyor sevgili koçlar. Bu anlamda da mutlu olabilirsiniz. Özetle aşk hayatınızda yıldızınızın çok parlak olduğu bir evredesiniz. İstediğiniz sonucu alacaksınız. Ayrılanların kavuşacağı bir dönem olacak. Birlikteliği sürenlerin korkularını atlattığı ve belki de evlilik kararı aldığı bir dönem olacak. Evli olanların yine korkularından kurtulduğu, birlikte bebek sahibi olmaya karar verdikleri ya da birlikte yeni bir projeye başladıkları bir dönem olacak. Aşk hayatınız harika. Mali konularda istediğiniz sonucu elde edeceksiniz. Bütün risklere rağmen eğitim ya da kariyerinizle ilgili konularda beklentilerinizi açıkça söyleyeceksiniz. Fakat gereken cevap sizi tatmin, aldığınız cevap sizi tatmin edecek ama gereken sonucu almamış olacaksınız. Bunun için de bir sonraki ayı bekleyeceksiniz sevgili koçlar. Mutluluk dolu bir ay diliyorum. Bütün yorumunuz oldukça güzel. Güzellikler sizinle olsun diyorum. Şimdilik hoşça kalın.